Güzel miymiş? Geldiğimiz için mutlu oldun mu?
Evet. İlk ablamdan gelmiş.
Hı. Neydi? Ne gecesi yapıyorduk biz? Pardon. Ne günü yapıyorduk?
Bilmem. İçine bak.
Kafamızı mı dinleyecektik?
Evet.
İyi geldi mi? Kafanı dinledin mi?
Hı hı.
Ben burayı çok seviyorum.
Ben de. Böyle dalga.
Hı?
Bak.
Nereye gidiyorsun?
Dalga gelecek.
Dalga mı? Yok, gelmiyor.
Dalga gelirse hemen kaçtı.
Tamam.
O senin, benim fikir
Bunu içiyoruz.
ortak değil mi?
Ona su gelmiş olabilir seninkine.
O yüzden mi sen içiyorsun?
Seninkine, benimkine ortak içiyoruz şu anda. Seninki orada ya. Su gelmiş olabilir. O yüzden onu içmiyoruz. Her yerim ayran olmuş. Dikkat et, dökülüyor. Hmm. <laughs> Olur öyle olur. <laughs> Sıkı tut. Hı. Yol boyu konuşuyordun.
Ay.
Makyajın da çok güzel olmuş ha.
Benim makyajım yok da.
Yüzünde makyaj var ya.
Nerede?
Yüzünde yıldızlar var. <laughs> Hava da çok güzelmiş. Çok acıkmış mıydın?
Sonra pamuk şeker yeriz.
Tamam.
Bak.
Hı.
Bak ne kadar kaldı.
Az kalmış.
Seninki?
Benimki az kaldı.
Şimdi?
Hı? Biraz daha az kalmış. Markete gidelim.
Yok.
Pamuk şeker varsa pamuk şeker alalım.
Pamuk şeker istemiyorum ben.
Hı. Nasıl?
Hiçbir şey istemiyorum. Sadece sen ol yeter.
Ben de. Sadece sen ol yeter. Ama bak senin şey oraya düşmüş. Onu alır mısın? Denize düşmesin. Koş. Çöp. Ha gayret. Aferin kızıma. Bunun içine koy.
Kapşonu falan bunu sileriz.
Denize çöp atmayalım değil mi? Herkes yeterince atmış zaten.
Bak.
Evet. Doğana bize çok kızıyor.
Herkes bizi işaretliyor.
Hı.
O yaptı, o yaptı.
Evet. Herkes birbirine atıyor suçu değil mi?
Ha? Ne diyorlar?
O yaptı, o yaptı diyorlar.
Oturuyorlar.
Ben çiğ köfteyi çok sevdim.
Ben de bunu.
Hmm. Geçerken teşekkür ederiz.
Bak. Nasıl böyle?
Çok lezzetli olmuş deriz.
Anne elbisemle uygun.
<laughs>
Bunu da sen yersin artık.
Çok sevmiştim, neden?
Doydum artık.
Tamam. Sen ayranı çok seviyorsun galiba. Hı?
Aç.
Açar mısın deseydin daha çok mutlu olurdum.
Açar mısın?
Teşekkür ederim.
Ben bunun bütün suyunu içeyim.
Hı hı.
Sonra şişe çevirmece oynayalım.
Olur.
Dur.
Doğruluk mu cesaret mi yaparız?
Olur. Ben şu anda su içeyim.
Hayır ya. Dolu dolu şişeyle de yapabiliriz. İçmene gerek yok. Hepsini içmene gerek yok.
Çok güzel.
Hı.
Çok güzel tadı.
Harika.
Hadi birazcık gezelim mi?
Çöplerimizi atalım mı?
Olur.
Bekle.